Zeus, Odin ve Venüs. Hiç de yabancı olmadığımız bu isimler aslında bize oldukça yabancı. Peki kaçımız Umay'ı biliyoruz? Türk mitolojisinin önemli figürlerinden biri olan Tanrıça Umay, Göktengri'nin kızı, hayat ağacının da koruyucusu olarak bilinir. Anaerkili temsil edişiyle güçlü ve önemli bir tanrıça olan Umay, kadim Türk inanışında çocukların ve hayvan yavrularının koruyucusu olarak geçer. İlginçtir ki dünyada başka hiçbir mitolojide hayvan yavrularını da koruyan bir tanrıça ya da tanrı figürü bulunmuyor. Tanrıça Umay'ın izlerine ilk olarak 8. yüzyıldaki Orhun kitabelerinde rastlıyoruz. Yeryüzüne bereketi dağıtıp etrafına ışık saçan bu tanrıça ölümle ve yaşamla ilişkilendiriliyor. Asıl olarak öte alemle yeryüzü arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Bebekler anne rahmine düştükleri anda Umay onların yanına gelir. Doğduklarında bir damla sütü çocukların dudaklarına sürerek onlara bir ruh üfler. Çocuğun gülümsemesi Umay'ın yanında olduğuna işaret eder. Hastalanırsa da onu terk etmiştir. Farklı mitolojilerdeki Uma, Venüs, Kibele gibi tanrıçalarda da Umay'ın izlerini görmek mümkün. Kadınların çocuk sahibi olmak için, askerlerin de zafer kazanmak için adaklar adadığı tanrıça Umay, kendimize ait olsa da pek de bilmediğimiz mitolojimizin mihenk taşları arasında bulunuyor.